Merhaba arkadaşlar. Bugün de sizlerle birlikte biz şey oynuyoruz. Brainrot Kulesi oynuyoruz arkadaşlar. Ya neden düştüm ya yere? Los Tralitas. Neyse. Abi ben neden geldim? Bir de eksi yazıyorlar oraya. Eksi zaten tıklayamayacağım. Eksi neden koyuyorsunuz oraya, tıklıyorum. Los Tralitas. Abi orada Odin Din Dun Dun var. Beni az önce o dövdü. Dövdü ya. Din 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 dun. Ben de diyorum ki bu ne yapıyor bunu? Black Hole mı? Ya az önce karakter yok muydu? Karnın tok muydu? Tıkı tıkı tak tak tık. Bu kötü adamın da hiçbir özelliği yok. Abi bu da herkesi yakıyorlar ya. Bunlar da herkesi abi yakıyorlar ya. Ben gitmem oraya. Yakılmak istemiyorum. Arkadaşlar bu arada eğer siz bana arkadaşlık göndermek ister misiniz? İsterseniz yoruma isminizi yazın. Sonra ise arkadaşlarınıza atın. İsminizi de yazın ki ben sizin bu olduğunuzu anlayayım arkadaşlar. Yani ben çoğu adamı kabul etmiyorum. Ama arkadaşlar söyleyeceğim şu şey, ilk önce şey yapın da yapın. Adam Odin Robux'lu adamlar gelmiş ya bu oyuna. Robux'lu almışlar. Odin din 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 dun. Madin din din dun. Yas! Titi sahur ne yapacağım be? Mikus dikus dikus titi dikus. Cop cop sahur. Cop cop cop. AFK odası mı? Bu ne demek? Abi. La ben burada bir tane yer var. Orası dolmuş. Hayır. Ha. Şimdi hatırladım, anladım. Nerede? Oh. Sigma boy değil. Los 6 7. Ya nereye gittik?
Yarıyormuş. Ha, tekme atıyorlarmış. Teknoloji. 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 Bu arada sen abi Yusuf sen de mi? Abi ne yapıyorsun? Sen arkadaşlık atınca ben kabul etmeyeceğim. Abi ben noob değilim, o yüzden VIP ışınlanmasından gireceğim. Çünkü ben bir VIP'yim arkadaşlar. VIP'ler ne yapar? İstediğini yapar. Abi Parda seni... Parda kimdi ya? Ben görmüştüm o Parda. He, o Dragolini Kamolini'ydi. Abi Eagle mi? Eagle etik mi yapacaktık? Ne yapacaktık orada? Böyle zıplayacaktık. Böyle bir anda bir yapacak mıydık? Eagle. Bakın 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 bakın. Böyle diyorum. Bak parda bu. Parda bu. Ben o pardayı öldürmek istiyorum. Bak. Nasıl? Aa, o benim sonundaymış o. Bekleyin lan dragonlar. Ben geleceğim. Karanlık olup hepinizi yeneceğim. Ben karanlığım. Ben intikamım. Ben Batman'im. Hepinizden intikam alacağım. Umarım troll yoktur orada ya. Trolleri hiç sevmiyorum. Oyun da sağ olsun oraya şey koymuş. Ne diyorlar ona? Gizli geçit koymuş. Troller. Ay! Korktum ya. Uçtum mu sandım. Çok kızdım arkadaşlar. Demin ki ya sinirden patladım, sinir krizi geçirdim.
Gel lan buraya Yusuf. Kabul etmedim bu arada arkadaşlığımı. Ağla. Abi abi troll yapma. Troll yapma bak. Bir anda gelip troll yaparsan hiç kabul etmem. Abi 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 ne yapıyorsun? <laughs> Tamam. Arkadaşlar şu özür dilerim. <laughs> Abi bu Squid Game gibi mi yani? Bu kadar kolay mıydı? Dragonini Camini doldurmuşlar oraya arkadaşlar. Bu arada. Onlar da yakıyorlar her yeri. Eğer biz hızlı davranırsak. <gasps> Dragonini Camellini. Kırmızı alarm. Kırmızı alarm. Dragonini Camellini. Abi Dragon Camellini ya. Kendimin ne deniyorum. Çabuk çabuk çabuk. Arkadaş kabul etmiyorum. Abi seviyorum ben bu trolü. Coco Fanto Elefanto. O beni kuzeni beni nereye getirdiğini sorabilir miyim? Abi iyi kalpli Bombombini Gusini ya bu. Allah. <gasps> Bunlar tek atan arkadaşlar. Tek atıyor bunlar. Vallahi zor geldim ben buraya. Düşmeye hiç niyetim yok. Hayır abi. Götür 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 lütfen. Sen bir tanesin ya. <laughs> Hiç olmazsa şey geldi mi?
<laughs> Seni öldüreceğim. Keseceğim böyle ben o bombombini guzini. Abi bir anda geliyor. O bombombini guzini keseceğim vallahi. Bir daha önüme gelirse onu keseceğim. Ben bir tane değil. Ya seni öldüreceğim ya. Abi ya. <laughs> Abi adam bir de bizi trollüyor, dalga geçiyor. Onu böyle kesmek istiyorum. Sonra pençe alamam ben. Sürekli fili. Abi Skype'da ende şey yapamadınız arkadaşlar. Yapmamışlar. Ben neden trip trop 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 böyle gidiyorum? Ha arkadaşlar. Astralitas'la gideyim. Abi. Seni davet edeyim mi? AFK arkadaşımı davet edeceğim. Hı, yaptım. Yaptım işte. Bir tralalero tralala olursam. Rico Camelo'nun özelliğini kapatma tabi. Bunun için anti ısırmak ısırmak. Bum bum bini güzeyini nerede ya? Bakın yakacak onu. Bu beni trolleyen adam değil miydi? Isıracak. Hoş ya. Yürüme efekti yapıyorum. Abi çok yukarıya zıplıyor lan bu. İşimi görür bu. Bunun bize zıplamaları önemli bunun. Bu troll partını geçebiliyor mu bu?
Evet ya abi. Beni trollemek istiyorlar. Mateo'lar silah alıyor. Mateo'lardan nefret ediyorum. Oradaki Mateo'lardan. Mateo nasıl alıyorlar? Onu aklım almıyor. İkinci şans verir. Der ki. Abi ucuna değen olsun ya. Ama hiç adil değil. Abi bu ne? Nasıl düştüm ya ben? Abi, abi, abi. Zıpla. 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 Düşeceğim, düşeceğim. Düşeceğim, düşeceğim. Abi bak dönüyor lan bu. Dönmesini çok seviyorum. Neden? Çok dönüyor arkadaşlar. Bunun kambalı bu benim sevdiğimlerden biri. Abi ya. Şimdi döneceğim. Abi sevdim ben bu karakteri. Döneceğim şimdi. İstersem dönerim ama kendim dönmüyor. Bu ne? İstemiyorum. Neden?
Abi ne oldu? Kim fırlattı ya beni? Beni kim fırlattı? Fırlatanı alırım. Dragolini, Dragolini. Bu arada şey yapmıyorum. Küfür etmiyorum burada. Dragolini. Ya. Yapay zekaya kadar da çok güvenmemelisin. Robota çok güvenirsen olacak. Kadar da uzağa gidiyor. Şimdi dünya. Ha, ha.